Benim adım Nergis, soyadım Aksu. Herkese tekrardan merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle son zamanlarda satın aldıklarım videosu çekeceğiz. Dün iki kargo teslim almıştım zaten. Bir vlog çekmiştim. Önce o vlogu izlersiniz büyük ihtimalle. O vlogun içine yerleştirmek istemedim. Ekstra bir alışveriş videosu. Son zamanlarda neler satın aldım onları görmeniz için ekstra bir video çekmek istedim. Ee, o yüzden e, böyle bir video yaptım. Ne zaman izlersiniz bilmiyorum ama editlerimi en kısa süre içerisinde yapmaya çalışıyorum. Mesela dünkü videonun editini direkt dün akşam yaptım. Bugünkü videonun editini de bu akşam yapmayı düşünüyorum. O zaman hız kesmeden videoya geçelim. Önce ben e, daha önce kargosunu açtıklarım ve giydiklerimden bahsedeyim. E, ya da aldıklarımdan bahsedeyim. Sonra e, paket açılımına geçeriz beraber. Şimdi ilk olarak beni Instagram'dan takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Instagram linkimi de hemen şuraya bir yere ekleyeceğim. Ee, orada daha hızlı paylaşım yapıyorum. Yani gün içerisinde e, aldıklarımı falan da gösteriyorum. İlk olarak şöyle üç kitaplık bir e, kitap alışverişi yapmıştım. Bu gördüğünüz üç kitapta e, yirmi lira falandı. Yanlış hatırlamayayım şimdi. Faturasını attım. E, ama çok uygundu gerçekten. E, öncelikle Nefesini Tutu, Tut'u aldım. E, bu kitabı hep indirimde görüyordum ama hiçbir zaman arkasını okumamıştım. Bu sefer dedim ki arkasını bir okuyayım e, ve ilgimi çekti, almaya karar verdim. E, sonra Yalancı Orman var. Zaten şu anda bu kitabı okuyorum. E, sayfa iki yüz kırk yedideyim. Yaklaşık bir e, yüz sayfam falan kaldı. Bu hafta bitirmeyi düşünüyorum. Sonra gelelim Vahşi Başlangıçlara. Bunu da aynı şekilde e, arka kapağını okuyarak karar verdim. E, ve ciltli olması gerçekten hani fiyatına göre çok iyi. E, bu şekilde bu üç kitabı satın almıştım geçen günlerde. E, kitaplar bittiğine göre artık kıyafet kısmına geçebiliriz. E, ben uzun zamandır hiçbir kıyafet almıyordum kendime. Şöyle bir kot ceket aldım. E, bunun e, videosunu şöyle kenara ekleyebilirsem, buraya mı? Buraya ekleyebilirim herhalde. Kenara ekleyebilirsem ekleyeceğim Instagram'daki videosunu. Duruşunu falan orada daha net görebilirsiniz. E, böyle bir kot ceket var. Bu kot ceketi almamın sebebi de e, çift taraflı olması. Zaten çift taraflı olmasına vuruldum. Diğer tarafı da şöyle lacivert bir şekilde. Şöyle diğer tarafını da göstereyim hemen size. Diğer tarafı da e, şu şekilde duruyor bu ceketin. Bu ceketi ne kadara aldım? Ee, bir bakacağım ben bunun fiyatına. Ee, şuraya ekleyeceğim ee, ne kadar aldığımı. Öyle bir şey geliyoruz ki bu mont o kadar olaylı ki size bunun olayını anlatmak istiyorum. Şöyle e, yeşil e, Zara bir mont. Ya bu yeşilin e, her türüne, yani bu tondaki her yeşile aşığım cidden. Yani niye bilmiyorum ama son zamanlarda o kadar fazla dikkatimi çekiyor ki her şeyimi bu renk almak istiyorum. Bu montu ben Zara'da gördüm. Şöyle montu kenara bırakıyorum. Şöyle bu montun videosu da var zaten. Fotoğraflarını falan da eklerim buraya.
Şu şekilde bir mont. Şimdi ben bu montu satın aldım. Ama nasıl satın aldım? Ee, Zara'ya gittim. İndirim vardı biliyorsunuz ki Black Friday'de ve Zara yani efsane bir şekilde indirim yapmıştı. yüzde elliye varan. Mağazayı gezerken arkadaşlarımlaydım Hilltown'da. Görünce dedim ki ben montu alıyorum. Hatta X large'tı yanılmıyorsam oradaki mont. Hani büyük büyük ben alıyorum bu montu. Olsun, oversize durur, bir şey durur. Rengi çok güzel falan. Sıraya girdim. Ya bekliyorum bekliyorum sırada hani bir saat geçti. Ben üç dört adım atabildim sadece yani. Dedim ki sonra hani beklesem beklemesem çok kararsız kaldım. Montu çok istiyorum ama sıra beklemek istemiyorum. Sonra sıradan çıktım. Ya sonra bir üzüldüm, dedim ki hani bu kadar istediğim bir şeyi niye bekleyip almadım? altı yüz elli liraya kadar düşmüş zaten falan filan. Sonra dolapta böyle ararken bir baktım bu mont. E tabii ki de e, satın almışlar indirimden. Black Friday'den bin, e, bin yüz liraya mı? Yok, bin liraya mı ne koymuşlar dolaba. Sonra ben de işte biraz pazarlık yaptıktan sonra falan bu montu <laughs> montu sekiz yüz seksen mi sekiz yüz yetmiş liraya mı ne aldım dolaptan. Dayanamadım yani artık. Yani dedim ki bu mont benim olsun çünkü rengine bayıldım. İşte bir sürü şeyle kombinleyebilirim falan filan. Bir şeye takınca takıyorum yani. Hani almasam ne olur? Şu, hani şu renk mont sende olmasa ne olur işte. Ama olması gerekiyordu. Öyle bu montu aldım. Yani bu montun hikayesi çok komik cidden. Hani altı yüz elli liraya almayıp sırada beklemeyip sekiz yüz seksen liraya aldım. üç taksitle aldım onu da kendi kredi kartımla. Öyle işte aldık. Üçüncü taksidi bitmedi daha. <laughs> Şimdi kargo açıyoruz. Ee, ben zaten dün bu paketi açmıştım. E, mağazada denemiştim. Ee, daha önce de denemiştim aslında bunları ve size göstermek istiyorum. Şöyle Bershka'dan e, bir e, kargo pantolon aldım ben. Ben uzun zamandır kargo pantolon istiyorum deli gibi ve arıyorum sürekli olarak. Ve beğendiğim bütün kargo pantolonlar neredeyse işte sekiz yüz, yedi yüz o civarlarda. O kadar para da vermek istemiyorum hani indirimlere girdiği için. Ben genellikle indirimden alışveriş yapmayı seviyorum hatta. Sonra bir kargo pantolon buldum ben. Ee, aslında çok güzeldi o kargo pantolon. Paçası ayarlanabilir olması çok hoşuma gidiyordu. Yani iki çift kullanım o da yine aynı şekilde. Ama o kadar kısaydı ki boyu. Yani hani o kadar kısa da şey yapmak istemedim. Sanki çekmiş gibi duruyordu pantolon. Sonra bunu denedim. Şöyle bir kargo pantolon. Zaten kargo pantolon çok klasik yani. Bu da biraz kısa. Bunu da böyle birazcık belini böyle aşağı indirerek <laughs> aşağı indirerek ayarlayabiliyorum. Bunu da yanlış hatırlamıyorsam üç yüz T L'ye falan aldım. Pull and Bear'da da işte gezerken yine mağazaları beyaz bir tişört beğendim. Bir de yüz altmış liraydı yani Pull and Bear'a göre iyi, böyle çok ince bir tişört de değil. Çok sweatshirt tarzı kalın bir şey de değil. Onu aldım. Hemen bunu açıyoruz. Evet, Faturayı da koymuşlar. Şöyle, şu şekilde. Şöyle dümdüz beyaz. Yakasını ben bunu beğendim. Kalın yakaları seviyorum ben. Şöyle dümdüz beyaz bir tişört aldım. Sadece beni tek rahatsız eden kısmı e, şurası. Yani e, kollarının lastikli olması. Bu, bu tişört düz gelse bu tişörte aşık olmuştum yani. Tişörtümü giydim. Aslında içimde atlet olduğu için şu an buralar büyük ihtimalle beyaz atlet gözüküyor ama sıkıntı olmaz. E, böyle bu şekilde biraz buruşuk tabii ama böyle bu şekilde e, kolları da şöyle duruyor. Dediğim gibi hani dümdüz tişört şeklinde gelse mükemmeldi. Bu ikisini aldım. E, bu yüz altmış T L'ydi yanlış hatırlamıyorsam. Diğeri de üç yüz T L'ydi. Yani dört yüz altmış liraya iki parça ürünü almak bence bu devirde çok iyi diye düşünüyorum. E, uzun zamandır yoktum ve e, yavaş yavaş video çekmeye başlayacağımı hissediyorum. Çok büyük bir istek var video çekip geri dönmekle alakalı. E, şimdilik çekiyorum. Bakalım daha hangi videolarla beraber olacağız. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın, yorum yapmayı unutmayın ee, ve sizce pantolon nasıl ya da işte tişört nasıl ya da işte mont nasıl, ceket nasıl yorumlarınızı bekliyorum. Ee, şimdilik hoşça kalın o zaman, kendinize iyi bakın.